Evet, yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün inceleme konuğumuz göklerden geliyor. Güneş tepede, rüzgar uygun, bataryalar dolu. Uçuşa hazırız. Bugün elimizde, daha doğrusu şu an tam orada beni çekmekte olan D J I Mini beş Pro'yu inceleyeceğiz. O halde gelsin de incelemeye başlayalım. Evet, drone dünyasında işler artık sadece uçmakla bitmiyor. İyi bir kamera, gelişmiş yazılım yetenekleri, güçlü bağlantı sistemleri ve kullanıcı dostu bir deneyim arıyorsanız D J I sizi Mini serisiyle zaten tanıştırmıştı. Ama bu kez karşımızda başka bir şey var. D J I Mini beş Pro. Bu küçük canavar kompakt yapısının altına öyle bir performans sunuyor ki test ederken bile ben birkaç kez yok artık dedim. Hafifliğiyle taşıması kolay, kamerasıyla neredeyse profesyonel, uçuş sırasında gösteren çeviklik ve akıllı özellikleriyle de sınıf atlamış bir cihaz hissi veriyor. Mini beş Pro'yu gündüz loş ışık, gece gibi farklı koşullarda kullandım. Dikey çekimler yaptım, takip modunu kullandım, veri aktarım hızlarını denedik beraber arkadaşlarımla. Şimdi bu deneyimden süzülen gerçekleri samimi bir dille sizlere aktarıyorum. Cihazı elinize aldığınızda ilk his şu oluyor. Bu kadar küçük mü gerçekten? Ama küçük derken sadece boyutun değil, ağırlığını da kastediyorum. Mini beş Pro iki yüz kırk dokuz gramlık ağırlığı sayesinde kayıt zorunluluğundan muaf bir cihaz. Ama dikkat bu noktada, bu her yerde kafanıza göre uçurabileceğiniz anlamına gelmiyor. Kural yine kural. Yine de ehliyetiniz varsa Mini beş Pro'yu rahatça yanınıza taşıyıp hemen her ortamda tabii izin alarak uçurmak büyük kolaylık. Katlanabilir tasarımı sayesinde de çantanızı atıp yola çıkmanız mümkün. Ee, açılması ve uçuşa hazır hale gelmesi de zaten saniyeler içinde oluyor. Tasarım anlamında baktığımızda gövde sağlam ve dengeli, aerodinamik form baştan aşağı yenilenmiş ve hızlanma süresini kısaltmış bu. Ee, diğer yandan daha dengeli ve verimli bir uçuş deneyimi sunmasını mümkün kılmış. Ayrıca bu boyutta bir drone'da önde lidar destekli sensörün bulunması şahane. Ee, bu fazlasıyla işlevsel kalıyor. Çevresinde kullanılan görsel sensörler ve Nightscape çok yönlü engel algılama için ileriye dönük lidar kombinasyonu hareket özgürlüğü tanıyor. Bu sensörler sadece klasik engelleri değil, cam cepheleri, metal yüzeyleri, ince telleri bile algılayabiliyor.
Özellikle e, şehir içinde ya da dar alanlarda e, çok işe yaradığını söyleyebilirim. Bu sayede drone'un eve dönüş özelliği de fazlasıyla etkili çalışıyor. Mini beş Pro'yu kapalı bir alanda kaldırsanız da uydu sayısı sıfır bile olsa bu alandan dışarı çıkıp e, gerisin geri başarıyla dönebiliyor. Bunu yaparken çevredeki objeleri e, algılayıp yolunu kendisi bulabiliyor. Özellikle ön tarafa yerleştirilen ve bir lüks ışık seviyesi gibi neredeyse karanlık bir ortamda bile karşısına çıkan engelleri algılayabilen kızılötesi lidar sensörü sayesinde kör uçuşlar yapabiliyor e, ve engellere takılmadan geri dönebiliyor. İşte bu gerçek bir akıllı dönüş özelliği. Bu arada daha fazla ilerlemeden kutu içeriğinden de bahsetmek istiyorum. Mini beş Pro'nun kutusundan drone ve ekranlı kumanda, yedek pervaneler, N D filtre seti, gimbal'ı koruma kapağı, üç batarya ve bataryaları bir arada şarj edebileceğiniz kutusu yer alıyor. Ayrıca çeşitli stickerlar ve elbette Type-C kablosu da var. Bir de şık bir taşıma çantası bulunuyor. Bizdekinin D J I Mini beş Pro Fly Combo Plus, yani D J I R C iki modeli olduğunu da bu noktada söyleyeyim. Bu arada kutudan çıkan yedek pervaneleri klipsli şekilde tık tık diye neredeyse drone'a oturtabiliyorsunuz. Ayrıca N D filtre setini de varsayılan lens kapağını sökmeden takabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten güzel detaylar olmuş. Özellikle N D filtre setinin kullanıldığında daha profesyonel sonuçlar elde edeceğinizi de bu noktada söyleyeyim. Şimdi gelelim asıl meseleye. Kamera performansından bahsedelim. D J I Mini beş Pro'da bir inçlik bir C M O S sensör bulunuyor. elli megapiksele kadar çözünürlük sunan bu sensör hem fotoğraf hem de video tarafında profesyonel seviyede detaylar yakalayabiliyor. Işık koşulları ne olursa olsun görüntü kalitesi fazlasıyla etkileyici. Özellikle düşük ışık performansı beni en çok şaşırtan detaylarından biri oldu. Gece koşullarını yaptığım çekimlerde netlik, kontrast ve renk geçişleri son derece başarılıydı. Tabii iş sadece çözünürlükle bitmiyor. Cihaz D Log M ve H L G gibi profesyonel renk profillerini destekliyor. Normal renk modunda H iki yüz altmış beş kodlamasını da kullanarak on bit video kaydı yapabiliyor bu cihaz. Bu da özellikle post prodüksiyon aşamasında çok daha fazla, e, renk esnekliği, e, ve detay anlamına geliyor tabii. I S O değerlerinden de bahsetmek lazım. Burada da gelişme var. Standart çekim modunda I S O on iki bin sekiz yüze kadar çıkabiliyor. D Log M ve H L G modlarında ise üç bin iki yüz I S O'ya kadar genişlemiş durumda. Bu da düşük ışıkta çekim yaparken gren seviyesini azaltıp görüntüyü daha kullanılabilir hale getiriyor. Mini beş Pro'da video tarafında işlem gerçekten, e, altını çizerek söylüyorum, çok keyifli. Bu minik alet on dört durağa kadar dinamik aralık ile dört K altmış kare H D R video kaydı yapabiliyor. Yine dört K yüz yirmi kare Ağır çekim imkanı da var. Bu sayede ağır çekim videolar sinematik bir havaya e, bürünüyor diyebilirim. Ayrıca dijital yakınlaştırma tarafında da iyileştirme yapılmış bu cihazda. Yeni eklenen kırk sekiz milimetre orta tele modu iki x yakınlaştırma sağlıyor ve bu sayede çektiğiniz nesneleri öne çıkarmanız mümkün oluyor. Ee, yine pek tabii çok sayıda farklı mod ve yine işte burada kullanım için sizlere sunulmuş durumda. Zaten kurcalayıp e, bulacaksınız. Bunlardan biri de kuşkusuz takip özelliği. Şimdi bundan ve Mini beş Pro'nun hareket kabiliyetinden bahsetmek istiyorum ama geçmeden biraz Mini beş Pro ile e, kaydettiğimiz görüntüleri şöyle bir izleyelim. Evet, Mini beş Pro'nun uçuş deneyimi neredeyse kusursuz diyebilirim. Cihaz açık alanda neredeyse saatte yetmiş kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Bu da saniyede on dokuz metre e, anlamına geliyor ve bu sadece düz uçuşta değil, takip modunda olduğu e, bir performansla. Yükselme ve alçalma noktasında da e, bu hızlarda artırılmış, saniyede on metre hızla tırmanabiliyor. Bu da e, dik çekimlerde ya da işte dağlık alanlarda çekim yapıyorsanız e, size büyük avantaj sağlayacak. Bu arada cihazın azami irtifa e, değerinin ise altı bin metreye kadar, yani altı bin metreye kadar yüksekliğe e, ulaşabileceğini söyleyeyim. Tabii yasal olarak maksimum yüz yirmi metre uçuş irtifa sınırımız var. Takip noktasında ise bize Active Track üç yüz altmış özelliği yardımcı oluyor. Bu özellik Mini beş Pro'yu e, sadece takip eden değil, aynı zamanda etrafınızda sizi döne döne e, takip edebilen bir kamera haline getiriyor. Active Track üç yüz altmış e, takip özelliği saniyede on beş metreye kadar hızla çalışabiliyor. Yani saatte yaklaşık elli beş kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu da koşu ve bisikleti bir kenara bırakın, motosiklet veya kayak gibi dinamik sporlarda bile performansıyla fark yaratmasına sebep oluyor. Ben de zaten biz de bunu çekim esnasında motosikletle kullandık, onu takip ettirdik. Drone'un çekim teknikleri arasında öne çıkan bir diğer özellik de e, cihazın dönerek çekim yapabilmesi. Şimdi gimbal iki yüz yirmi beş dereceye kadar dönebiliyor. Bu da kamera hareketlerine sinematik bir dokunuş katıyor. E, pek tabii ki sosyal medya içerik üreticileri için de dikey çekim modu e, olmazsa olmaz. Dolayısıyla e, fiziksel olarak bu cihazda bu destekleniyor. Yani sensör gerçekten dönüyor. Yazılımla kırpma yapılmıyor. Bu da kalite kaybını e, ortadan e, kaldırıyor. Evet, buraya kadar her şey tamam. Değinmediğim birkaç nokta kaldı. Şimdi e, onlara da beraber hızlıca bir bakalım. E, Mini beş Pro D J I'nin en güncel video aktarım protokolü olan e, O dört Plus'ı kullanıyor. Şimdi bu sistemle e, F C C modda tam yirmi kilometreye kadar görüntü aktarımı yapılabiliyor. Bu elbette ideal koşullarda mümkün ama şehir içinde bile e, görüntü gecikmesi e, bu özellik sayesinde minimum seviyede. Yine cihaz ayrıca Wi-Fi altı desteğiyle beraber geliyor ve bu da saniyede yüz megabayta kadar dosya aktarımı imkanı sağlıyor. Bu da gerçekten bir önceki nesle göre e, çok iyi bir iyileştirme olmuş. Üstelik bunu drone kapalıyken yan taraftaki tuşa basarak bile başlatabiliyorsunuz. Bu dış çekimden sonra mesela geldiniz, hızlıca videoları bilgisayara veya telefona aktarmak istiyorsanız e, size büyük kolaylık sağlıyor. Pil tarafında ise baktığımızda Mini beş Pro'da ciddi bir esneklik sunulduğunu görüyoruz. Standart pil ile yaklaşık otuz altı dakikalık uçuş süresi sunuyor. Daha uzun süreli kullanım için Fly More Combo içindeki yüksek kapasiteli pilleri kullandığınızda elli iki dakikaya kadar çıkabiliyorsunuz. Ancak kayıt yapıyorken tabii burada on on beş dakikalık bir feragat etmeniz gereken süre oluyor. üç pil ile geliyor bu arada. Bununla da beraber hesaba kattığınızda gerçekten uzun süre havada kalabiliyorsunuz. Ee, bir güzel güncelleme de bu noktada yapılmış diyebilirim. Ee, bu arada pillerin şarj süresi de gerçekten çok ama çok düşmüş bir önceki modele göre. Sadece yüz on beş dakika içinde pilleri de şarj edebiliyorsunuz. Peki Mini beş Pro'nun eksileri var mı? Şimdi biraz da bunlardan konuşmak lazım. Zaten karşımızda çok fazla bir şey yok bu noktada. E, elbette her cihaz gibi Mini beş Pro'nun da dikkat edilmesi gereken birkaç tane noktası var. E, öncelikle burada dijital zoom özelliği var ama optik zoom bulunmuyor. Bunun yalnızca dijital bir yakınlaştırma olduğunu ve fotoğrafçılık amaçları için pek kullanışlı olmadığını belirtmek lazım. Bir diğeri ise cihazın yüksek rüzgar direnci yüksek olsa da çok sert rüzgarlarla karşılaşırsanız burada hareketlerde biraz sapma gerçekleşebiliyor. Küçük yapısından dolayı kararsız hareketler olabiliyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor.
Evet, uzun bir inceleme oldu. Umarım D J I Mini beş Pro hakkında her şey kafanızda netleşmiştir. Gerçekten bu cihaz küçük bir drone'dan beklenmeyecek kadar güçlü bir deneyim sunuyor. Kamerası, uçuş süresi, yazılım yetenekleri ve e, kullanım kolaylığı ile hem yeni başlayanları hem de e, içerik üreticileri fazlasıyla tatmin edecek bir model bence. Eğer hem hafif hem e, kaliteli hem de güvenli bir drone arıyorsanız ve çektiğiniz görüntüler sizin için gerçekten önemliyse D J I Mini beş Pro e, sizin için doğru tercih olabilir. Ben kullandığım süre boyunca uçarken, çekerken ve dönerken çok keyif aldım gerçekten. E, son olarak şunu da söylemek lazım. E, Türkiye'de beş yüz gram e, altı dronlar için e, S H G M yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne kayıt yaptırmak zorunlu değil. Ancak dileyen kullanıcılar ücret karşılığında kayıt işlemi yaptırabiliyorlar. E, kayıtlı olmanın uçuş izinlerini daha kolay almak açısından avantaj sağladığını da bu noktada söyleyeyim. Evet, hepsi bu kadar. Şimdi Mini beş Pro'yu yine olması gereken yere, gökyüzüne doğru havalandıralım.